Timbuktu altın, bilgi ve gizem şehri. Hadi sırlarını birlikte keşfedelim. Bir zamanlar Sahra Çölü'nün kalbinde Timbuktu adında bir şehir varmış. Birinci yüzyılda kurulan bu şehir, ticaretin, kültürün ve öğrenmenin merkezi haline gelmiş. Altın, tuz ve kitaplarla dolu kervanları hayal edin. Timbuktu, dünyanın
Sorry for the interruption of the video. Please press the subscribe button to continue the video so we can get more energy for more videos.
en eski üniversitelerinden bazılarına ev sahipliği yapıyordu ve dünyanın dört bir yanından gelen bilginler burada toplanırdı. Bilgelik ve bilimle dolu el yazmaları burada büyük bir özenle korunurdu. Peki bu efsanevi şehre gerçekten ne oldu? Birinci yüzyılda Faslı istilacılar şehrin huzurunu bozdu ve yavaş yavaş şehrin etkisi azaldı. Daha sonra Avrupalı kaşifler şehrin zenginliklerini aradılar ve bu da şehri daha da gizemli hale getirdi. Bugün Timbuktu, zengin tarihine ve kültürüne tanıklık ederek hala ayakta. Yani bir daha Timbuktu'yu duyduğunuzda unutmayın, bu sadece haritada bir yer değil, geçmişe açılan bir kapı. Meraklı kalın, tarih severler.